Merhabalar. Bugün haftanın testini hadi birlikte çözelim. Birinci soru. Bir kimseye çok saygı ve sevgi göstermek. Yukarıda açıklaması verilen deyim hangisidir? A. Etekleri zil çalmak. B. El üstünde tutmak. C. Kulak misafiri olmak. Cevabımız B. El üstünde tutmak. İkinci soru. Burnunun nokta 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 gitmek. Yukarıdaki deyimde boşluğa hangi sözcük gelir? A. Denize. B. Gizlice. C. Dikine. Doğru cevabımız C. Dikine. Nokta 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 uzatmak. Bir kimseye kötü bir şey söylemek anlamına gelen deyim için yukarıdaki boşluğa hangi duyu organımız gelmelidir? A. Dil. B. Göz. C. Burun. Cevabımız A. Dil uzatmak. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmıştır? A. Babam beni parka götürdü. B. Ağaçtan düşünce çok ağladım. C. Yemekleri görünce karnım zil çaldığını fark ettim. Cevabımız C. Karnımın zil çaldığını fark ettim. Beşinci soru. Yukarıdaki deyimlerle anlamlarını eşleştirdiğimizde hangi şekil ortaya çıkar? Cevabımız A. Ödü kopması, çok korkmak, sır küpü olmak, sırrı saklayabilen, kafa ütülemek, gereksiz konuşmak. Altıncı sorumuz. Burnunda tütmek deyiminin açıklaması aşağıdakilerden hangisidir? A. Laf dinlemek. B. Çok özlemek. C. Çok sinirlenmek. Doğru cevabımız B. Çok özlemek.